Evet. Zıt anlamlar turnuvasına hoş geldiniz. Ödül.
Ceza.
Feyza. Aşağı.
Yukarı.
Evet. Akşam.
Sabah. Sabah.
Gündüz.
Gündüz.
Evet. Kuru.
Yaş.
Kuru yaş olur. Önce.
Sonra.
Erva.
Nerede?
Yaşlı.
Ya geç.
Genç. Tembel.
Çalışkan.
Çalışkan. Küçük.
Büyük.
Büyük. Doğu.
Batı.
Batı. Acı.
Tatlı. Tatlı.
Tatlı. Cimri.
Eli açık.
Eli açık. Dost.
Efendim.
Dost.
Düşman.
Düşman. Sağlam.
Kırık. Çürük.
Çürük.
Öyle bir yenerim.
Acemi. Acemi.
Muhammed.
Acemi.
Efendim bu turnuva mı? Usta.
Usta. Açık.
Kapalı.
Kapalı. Temiz.
Kirli.
Kirli. Son.
Bir önce. Önce.
Son.
Son. Önce. Sonra.
İlk.
İlk.
İlk. İlk. Evet. Dar. Dar.
Geniş.
Geniş. Evet, ikiniz kaldınız. Çıkış.
Giriş. Giriş. Giriş.
Evet.
Giriş.
Azra.
Anne.
Azra.